Evet, yeni farklı bir programla ekranlarınıza konuk oluyoruz sevgili izleyiciler. Söz Sağlık programımızı hatırlayacaksınız. Ee, sağlık alanında önemli gelişmeleri ve sağlıklı yaşam için başvurulacak bilimsel teknikleri sizlere aktarmaya çalıştığımız bir program. Adana Acıbadem Hastanesi ile ortak yürüttüğümüz bu programda her hafta farklı bir uzmanı sizlerle buluşturuyor ve sağlık alanında sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ee, sağlık alanında en önemli olgu, aslında en önemli ilk adım check-up, yani vücudun sağlık taraması. Bu nasıl yapılır, ne anlam ifade eder uzmanından soracağız. Bu konuda sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Ee, aile hekimliği uzmanı, check-up ünitesi sorumlusu Sayın Doktor Turgay Öngel konuğumuz. Hoş geldiniz diyoruz Sayın Öngel.
Merhaba.
Evet sevgili izleyiciler, bu programımız Adana Acıbadem Hastanesi ile birlikte yürüttüğümüz ortaklaşa sağlık alanında kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla yürüttüğümüz bir program. Bugünkü konuğumuzsa check-up, konumuzsa check-up. Check-up konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Olursa sizlerden gelen soruları da yanıtlamaya çalışacağız süremiz el verirse. Evet, e, biz sağlık taraması diyoruz e, yalınca ifade ederken ama e, bilimsel bir e, tabir check-up.
Evet.
Siz yalın ifade ederseniz ne söylersiniz Sayın Öngel?
Evet.
Nasıl anlatırız izleyicilerimiz için?
Evet. Öncelikle teşekkür ederiz böyle bir programı bizi davet ettiğiniz için. Ee, check-up sizin de bahsettiğiniz gibi aslında sağlık taraması. Yani herkesin e, ya da bilimsel anlamda da işte rutin sağlık taraması adı altında e, sınıflandırılabiliyor check-up. Check-up dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? İşte sağlıklı bir bireyin herhangi bir şikayeti olmayan, herhangi bir rahatsızlığı, e, vücudunda bir sakatlığı olmayan bir insanın e, genel bir kontrolden geçmesi. Genel kontrol derken de sadece bir fizik muayene dediğimiz, yani baştan sona bir muayene değil. Bununla beraber bazı tetkiklerin, kontrollerin yapılması. E, çünkü sağlık dediğimiz mefhum, Dünya Sağlık Örgütü'nün de e, tanımıyla insanların bedenen ve ruhen kendini iyi hissetmesi, sağlıklı hissetmesi durumudur, sağlıklı olması durumudur.
Ee, bunu da bizim muhafaza etmemiz için periyodik kontrollerden geçmemiz gerekiyor. Çünkü çoğu zaman e, bir şikayetimiz olduğu zaman doktora gitmek ya da bir sağlık kuruluşuna gitmek aklımıza geliyor. Halbuki bir şikayetimiz olduğu zaman bir problem ortaya çıkmış demektir. Artık o problemi engelleme değil de o problemi e, olabildiğince zararsız bir şekilde ya da az zararla atlatmaya, tedavi olmaya çalışıyoruz. Bunu biz genelde <clears throat> örnek olarak verecek olursak e, şuna benzetiyoruz. Hani yeni bir araba alıyoruz ama bu arabanın periyodik kontrolleri var. Yani siz arabanızın hiçbir şikayeti olmasa da, hiçbir yerinden bir ses gelmiyorsa da, gayet rahat bir şekilde kullanıyor olsanız da, lüks bir arabanız da olsa, bunu siz belli periyotlarla, belli bir sürelerle ya kilometre, evet, periyodik kontrol muayeneye götürmemiz gerekiyor.
Muayene diyoruz ona da.
Neden? Çünkü araç bizi bilmediğimiz bir taraftan bir arıza çıkartıp da yolda bırakmasın diye. Şimdi bu örnekle biz insan sağlığında da check-up'ı aynı bu kategoride değerlendirebiliriz. Yani herhangi bir şikayetimiz yok iken bir kontrolden geçelim. Bakalım bir herhangi bir problemimiz var mı? Farkında olmadığımız, herhangi bir şikayet şeklinde ortaya çıkmamış olan bir rahatsızlığımız var mı? Ve biz bunu erken tespit ederek erken tedavi edebilir miyiz? Önleyebilir miyiz? E, check-up tam olarak e, bu şekilde anlaşılabilir.
Sağlık taraması yani e, ön muayene e, varsa sağlık sorunu önceden tespit etmek amacıyla e, yapılan bir uygulama.
Kesinlikle. Kesinlikle genel bir evet.
Kimlere yapılır?
Evet.
E, özellikle ayrılan bir sınıf var mı? Herkes için geçerli mi diye.
E, check-up sağlıklı olan tüm bireylere yapılabilir. Yani özellikle üzerine bastırarak söylüyorum, sağlıklı olan bireyler. Çünkü zaten herhangi bir şikayetimiz, rahatsızlığımız olduğu zaman zaten biz doktora başvuruyoruz ve zaten e, hastalık belli bir evrede oluyor. Yani kısmen iş işten geçmiş oluyor. E, sağlıklı birey ise check-up e, herhangi bir yaş ya da cinsiyet sınırlaması olmaksızın tüm bireylerin belli periyotlarla, belli periyotlar derken de tırnak içerisinde söylemek gerekirse yirmi yaşlara kadar, yirmili yaşlara kadar en az bir defa hayatında bir defa, yirmili yaşlardan sonra kırklı yaşlara kadar beş ile üç yılda bir olabilir. Ama kırklı yaşlardan sonra ise yılda bir kez o periyodik kontrolleri, yani düzenli kontrolleri yaptırmasını tavsiye ediyoruz. Tabii bu tüm tıp dünyasının yıllarca yapmış olduğu binlerce bilimsel çalışmanın neticesinde elde edilen bir değerlendirme, verilerle uygulanıyor.
Verilerle uygulanıyor, evet.
Yani kırklı yaşlardan sonra yılda bir kez yapılırsa özellikle işte hepimizin bildiği büyük sağlık sorunu olan kanser gibi ya da kalp damar hastalıkları gibi ya da buna benzer işte kronik hastalıklar dediğimiz şeker, tansiyon gibi hastalıklardan korunma, önlem alma ve tedavi, tedaviye erken başlama şansı yakalayabiliyoruz. Ee, ve e, Check-up dediğimiz zaman tabii tek bir paket, tek bir işte tahliller, tek bir muayene ya da görüntüleme paketi şeyi gibi düşünmemek lazım. Yaşa göre, cinsiyete göre ve hastalık risk grubuna göre de değişiyor. Yani siz mesela genç bir bireyde, genç bir insan, hasta kelimesini kullanmıyorum çünkü sağlıklı bireyler bunlar, hastalar değil. Genç bir bireyde e, muhakkak yirmili yaşlara kadar en az bir defa şekerine, kolesterolüne, tansiyonuna bakmanız gerekiyor. Yani o insanda siz prostatla ilgili bir erkek ise test yapmanız gerekmiyor. Çünkü prostat kanserinin tabii o yaşlarda görülme riski hemen hemen sıfıra yakın.
Belirli bir yaş sonrası. Hı hı.
Ee, ve e, o yaşlarda işte en çok gördüğümüz ihmal edilen e, aileden gelen işte genetik e, nakille gelen e, şeker hastalığı ya da yüksek kolesterol, ailesel kolesterol hastalıkları ya da işte bazen diyoruz ya genç bir sporcuydu ama kalp hastalığından gidiverdi.
Evet.
Hiçbir şey de yoktu gibi bunları yani tespit edebilmemiz çok önemli.
Gizli kalp gibi falan ifadeler oluyor.
En sık gördüğümüz şeyler. Ama onun dışında da diğer yaş gruplarında da yine cinsiyete ve çevresel faktörlere göre riskleri belirleyip ona göre check-up programları, paketleri hazırlıyoruz.
Peki en az bir yıl dediniz ama bunun e, yaptırma süresi yirmili yaşlara kadar bir kere, en az yılda da bir kere olmak üzere dediniz.
Evet, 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 evet.
yirmi yaşından sonra mı yılda bir kez olacak?
yirmili yaşlardan sonra iki üç yıla bir de olabiliyor tüm dünyanın önerdiği, beş yıla bir de denebiliyor ama kırklı yaşlardan sonra, kırk biliyorsunuz kemal yaşı derler, olgunluk yaşı. Artık o yaştan sonra hani bir nevi artık merdivenden inişe geçtik. Çıkış değil iniş <laughs> bölümüne, teşbih hata olmasın. Ee, o, o tüm dünyanın önerdiği kırk yaşından sonra yılda bir kez e, o tahlillerin tekrarlanması. Çünkü riskler artıyor. E, hastalıkların görülme riskleri artıyor.
Evet.
E, çevresel faktörlerin etkisi artıyor kırklı yaşlardan sonra. E, biz yılda bir kez belirli testleri yapılmasını e, tavsiye ediyoruz. Burada sadece testler de değil, tahliller değil işin püf noktası. E, bunu e, bizde tıpta bir söz vardır. Hastalık yoktur, hasta vardır. Yani siz bir hastalığı her hastada farklı farklı görebilirsiniz. Farklı. Yani herkes gripi aynı şekilde atlatmaz. Kimisi yatakta atlatır, kimisi ayakta atlatır.
Kimisi ayakta atlatabiliyor.
Onun gibi e, her bireyi ayrı ele almamız gerekiyor. E, ayrı değerlendirmemiz gerekiyor. Kendi risk, ailesel risklerine göre, çevresel risklerine göre ve o, o, onun risklerine göre bir değerlendirme yaparak tahlilleri, tetkikleri e, ele almamız gerekiyor. Ve e, yılda bir bakıp evet sizde şu şu riskler var, e, şöyle şöyle hastalıkların işte belirtileri var, önlem alalım, işte şu tedaviyi uygulayalım e, ve Veya da şu bölüme sizi yönlendirelim gibi e, check-up'ta e, hastanın e, eline somut, net bilgiler veriyoruz hasta durumuyla ilgili.
Bazı sağlık kurumları arıyor, diyor ki işte e, kampanya başlattık, check-up paketlerimiz şunlar, e, şunları şunları kapsıyor gibi ifadelerle e, pazarlama kısmı, ürün ve hizmet pazarlama kısmı, e, kısmi e, check-up ya da e, tamamen tamamını içeren bir paket gibi ifadeler oluyor.
Evet. Evet.
Check-up'ta kısmi, yarı kısmi, tam gibi bir <laughs> ifade var mıdır?
Evet.
E, mümkün mü? Bunu nasıl adlandırmak lazım?
Evet.
Belirli temel e, kontrolleri nasıl algılayacak? Şimdi kampanya çok hesaplı gelebiliyor diyor, gidiyor vatandaşlar.
Evet.
Ama zaman zaman duyuyoruz. E, iki ay önce check-up'a da gitmiş ama kanser çıkmış. Çok da ilerlemiş seviyede e, düzeye gelmiş gibi ifadeler oluyor.
Evet.
Onun için bunu biraz açıp daha detaylandırabilir miyiz? Mümkün mü?
E, çok önemli bir noktaya e, e, bastınız. E, özellikle e, bu kampanya şeklinde yapılan check-up paketlerinde, yani bu bir ticari tabii bir e, pazarlama e, usulü. E, bizim istediğimiz e, bireylerin e, muhakkak bunu sorgulaması. Yani neler var, nelere bakılıyor, e, hangi laboratuvarda yapılıyor, hangi kurumda yapılıyor, bunları bir gözden geçirmesi lazım. Hani siz e, yine bir örnek vermek gerekirse, hani bir ürün alacaksınız, bunun rayiç bedeli vardır. İşte rayiç bedeli on lira olan bir ürünü siz bir liraya buluyorsanız, ya düşünmez miyiz hepimiz yani, ya bunda bir iş var, yani bu kadar ucuz olmaz. Ee, yani bunu herkesin evet düşünmesi lazım.
Acaba ne var diye tereddüt edersiniz.
Tüketici olarak da bunu düşünmemiz lazım. Özellikle bu sağlık meselesi olunca da sıradan bir ürün değil bu. Kendi hayatımız, kendi sağlığımız ya da yakınlarımızın sağlığı. Bu noktada biraz daha hassas olmamız lazım. Ee, pazarlanan her ürünü ya sadece fiyat ya da sadece işte anlatılanlar çerçevesinde değerlendirmememiz lazım.
Anlatıyordu ama biz hani konunun uzmanı değiliz.
Evet.
Size şu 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 tetkikler yapılacak deniyor. İşte paketimiz şöyledir deniyor.
Evet. Evet.
Ama uzman değiliz ki o tetkikler belki e, yapılacak tetkiklerle anlaşılmayacak başka bir rahatsızlık vardır. Nasıl anlayacak bu konuda vatandaş uzman gibi neyi sorgulayacak, neye dikkat edecek?
Evet. Evet. Şimdi bunun en pratik yöntemi şu tabii ki, yani bu tetkikler, tahliller ya da check-up nerede yapılıyor? Gerçekten kaliteli bir hastane mi, kaliteli bir merkez mi burası, kaliteli bir laboratuvar mı? Buna güvenebilir miyim? Öncelikle bu tabii ki. Bu düşünceyle yaklaşırsa olaya çok daha rahat çözüyorlar. Çünkü gerçekten tıbbi bilgileri, bazen terminolojiyi bile değil mi? Kelimeleri çoğu zaman anlayamıyoruz biz.
Hı hı hı.
Yani e, biz kendimiz tıp dünyasında olmamıza rağmen e, farklı bir kelime duyabiliyoruz hala yani. Her, e, tüm bireyler, vatandaşlar olarak e, bilmemiz, ayrıntıları anlamamız çok zor.
Bunu e, en pratik yöntemi bu tahlil, tetkikler ya da muayeneler, check-up programları nerede yapılıyor? Yani kaliteli bir merkezde yapılıyorsa tamam, ben kendim güvenebilirim. Ama yok işte merdiven altı tabir ettiğimiz sıradan yerlerde yapılıyorsa bunlar sadece bir laboratuvar adı altında, sadece bir görüntüleme merkezi adı altında bunu sorgulamak lazım. Yani taşıma suyla değirmen döndürme gibi bir şey. Ee, bunun neticesinde ben sağlıklı bir sonuç alamam. Biz bunu görüyoruz, yaşıyoruz. Bize check-up'a gelen hastalarımızda bunu görüyoruz. Başka bir sağlık merkezinde yaptırmış check-up'ını çok ucuz bir fiyata ve tatmin olmamış. Gerçekten de yanlış sonuçlar elde ediyor zaten. Ve diyor ki ben yaptırdım on beş gün önce, bir ay önce bu sonuçlara güvenmedim. Hakikaten farklı şeyler çıktı ve tekrardan teyit amaçlı size geldim diye söylüyor. Biz neden bu konuda iddialıyız? Çünkü gerçekten Acıbadem Hastaneleri bu J C I dediğimiz mesela uluslararası kalite hastaneler birliğinin kalitesini almış, akredite olmuş bir e, sağlık e, kuruluşu. Artı laboratuvarlarımız Türkiye'de ilk defa I S O e, kalite belgesini almış e, ve akredite olmuş laboratuvarı. Yine sonuçlarımıza da güveniyoruz. Çünkü bugün e, bir doktorun, bir hekimin e, sağlam inanacağı, dayanacağı sonuçlar çok önemlidir. Çünkü sizi yanlış yönlendirir. Siz bakarsınız tahlilde evet sizin şekeriniz var diyebilirsiniz. Ya da hiçbir şeyiniz yok deyip gönderebilirsiniz. Eğer o sonuca güvenmiyorsanız ya biz bunu bir daha yaptıralım, bir daha kontrol ettirelim ya da şunu yapalım falan demek zorunda kalırsınız. Yani net konuşamazsınız ya da hastayı doğru yönlendirmezsiniz. Ama biz güvendiğimiz için laboratuvarımıza ya da görüntüleme merkezimize yapılan işlemlerin doğruluğuna hastalarımıza çok daha net, çok daha